İstanbul'dan başlayıp yola çıkıyoruz. Karavanla vapura bindikten sonra önce Bursa'ya, daha sonra Eskişehir, Konya ve Manavgat'a doğru bir yolculuk yapacağız. Yolda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz.
The person in the car. The person in the car.
Etrafı toparladık artık. Yola çıkma vakti geldi.
Bakamıyorum. Ne de güzelsin. Bakamıyorum. Bu ne?
Jantları değiştirmeye geldik çünkü aldıklarımız paslandı. Şu an Doğan bayağı bir mutlu. <laughs> Böyle güzel parlamasını istiyor. Ama bunlar zamanla galiba şey oluyor, orijinal olmadığında paslanıyor. Bakalım bu sefer paslanmayacak diyorlar.
Şey geldi ya.
Şunlar bizim eski jantlar. Şimdi yenileriyle değiştiriyoruz. Bakayım. Ne hale gelmiş. Bakayım arkaya.
Yapabileceğim bir şey var mı bana? Ya işte şu marka, şu şeyden 4 tane fiyatı da dahil.
Bak güzel oldu. Gıcır gıcır parladı.
Abi sıkıntı yok. Ben sana fiş getiririm. Onun simülatör derin jant kapağı yazarım.
Tarihi Odunpazarı evlerinin ana caddesinden yukarı çıktığınızda yukarıda böyle ücretsiz bir otopark var. Karavanı böyle koyduk. Biraz dolaşmaya gideceğiz motorla.
Gel buradan gidelim.
Eskişehir'deyiz. Türkiye'nin en genç ve dinamik şehirlerinden biri. Hem modern hem de geleneksel dokuları bir arada barındıran bu şehir,
Şikayet ettiğim restoran.
Evet.
tarihi ve kültürel zenginlikleriyle öne çıkıyor.
Ve bir
İlk olarak tarihi Odunpazarı evlerini gezdik. Bu bölge Eskişehir'in en eski yerleşim alanlarından biri ve geleneksel Osmanlı mimarisinin güzel örneklerini sunuyor. 19. yüzyıldan kalma bu evler renkli cepheleri ve dar sokaklarıyla çok dikkat çekiyor.
Ne kadar sakin. Karavanı bıraktık yukarıda. Çiğ börek yemeye doğru gidiyoruz. Fakat her yer kış olduğu için çok sakin. Gerçi bahara girdik artık ya. Niye böyle?
bakalım Tatar Müzesi'ymiş burası.
Bakalım.
Bu şehrin bir başka özelliği ise çiğ böreği. İncecik açılmış hamurunun içinde et ve baharatlarla hazırlanıyor. Yemesi oldukça keyifli.
Ben var hatırlamak.
Eskişehir Porsuk Nehri çevresiyle de ünlü.
Şimdi dost.
Nehrin kenarındaki yürüyüş yollarında dolaşırken şehri tamamen farklı bir açıdan görmek mümkün. Biz de kendimizi biraz onu seyretmeye bırakıyoruz. Konya'ya uzun bir yolculuktan sonra vardık. Şimdi burada türbeönü çarşıları varmış. Onları şöyle bir dolaşacağız.
Uzun sürdü, uzun.
Evet, bayağı bir uzun sürdü. Ama yol gayet güzel. Şimdi yiyecek bir şeyler arıyoruz.
12'de çıktık. Saat 8.
12'den 8'e Eskişehir'den buraya bayağı bir uzun sürdü ya.
Evet.
Neyin aynısı?
Babacan. Ya, bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi.
Söyle. Çok mu iyi?
Aynısı değil.
Bayağı bir beğendin ha.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Yani buraya gelince etli ekmek yenir. Şöyle bir yerde karşısındayız. Konya'da hem tarihi hem de manevi bir yolculuğa çıktık. Konya, Selçuklu İmparatorluğu'nun başkentliğini yapmış ve pek çok önemli tarihi esere ev sahipliği yapmış bir şehir. İlk durağımız Konya Çarşısı oldu. Bu çarşı Osmanlı ve Selçuk dönemlerinden izler taşıyor. El yapımı halılar, geleneksel el sanatları ve eski dükkanlarla dolu bu çarşıda alışveriş yapmak, Konya'nın tarihini ve kültürünü daha yakından keşfetmek için harika bir yol.
لمن الضالين. الله أكبر.
Panorama Konya Müzesi'nin otoparkındayız. Burası oldukça büyük. Burada karavanlar da var şurada.
Evet, aldım. Şimdi Japonya'ya gidiyoruz. Konya'dan hızlıca Japonya'ya doğru bir dönüş yaptık.
Ya öyle yok. Hiç onları çekmeden.
Japon Parkı'na uğradık. Burası Japon kültüründen esinlenerek yapılmış bir park.
Kiraz çiçekleri de açıyor. Bu Japonlar biliyor bence ya.
Doğayla iç içe bir gezi yaptıktan sonra Konya'nın manevi kalbi olan Mevlana Müzesi'ne doğru yola çıkacağız.
Konya'da olduğumuzu biliyorlar artık ya. O biliyor muydu?
Akşam çekmiştim ama bir de gündüz halini çekeceğim. Şimdi içine doğru gireceğiz Mevlana Müzesi'nin. Böyle girdiğiniz andan itibaren
Burada Mevlana Celaleddin Rumi'nin öğretilerine tanıklık etmek çok derin bir deneyim oldu. Konya sadece bir şehir değil, aynı zamanda bir anlam dünyası. Mevlana'nın öğretileri insanlığa barış ve hoşgörü mesajı veriyor.
Sille Barajı Konya il sınırları içerisinde yer alıyor ve bölgeye önemli bir su kaynağı sağlıyor. Tarımsal sulama ve içme suyu temini amacıyla inşa edilen bu baraj, çevresindeki doğa ile birleşerek görsel bir zenginlik sunuyor. Konya'nın su kaynaklarını daha verimli kullanabilmesi için büyük bir öneme sahip olan Sille Barajı, aynı zamanda bölgeye estetik bir değer katıyor. Doğayla iç içe bir manzara sunan bu baraj, bölgeye hem ekonomik hem de doğal katkılar sağlamaktadır.
Konya'ya da yakın ya.
Evet.
Eski taş evleri, dar sokakları ve Osmanlı dönemine ait yapılarıyla dikkat çeker bu köy.
Mezarları
Geçmişin izlerini modern dünyaya taşırken aynı zamanda doğal güzellikleriyle de göz kamaştırır. Ziyaretçilerine huzurlu bir ortam sunan Sille, Konya'nın sakin köylerinden biri olarak tarihi dokusu ve kültürel mirasıyla büyüler. Eğer huzurlu bir kaçamak yapmak isterseniz Sille köyü keşfetmeye değer bir yer. İsa'dan sonra 327 yılında Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helena tarafından yaptırılan bu kiliseyi gezmeden bu köyden ayrılmayın. Aa, çok güzel. En sevdiğim, en sevdiğim.
Antalya sınırıymış.
Ya biz Antalya'ya giderken hava daha sıcak olur diye bekliyorduk. Kar falan görüyoruz yani. Karavanı park ettik şimdi. Manavgat Nehri'nin kenarındayız. Şu yolun karşısına alacağız ama şu motorlar gittikten sonra gayet güzel bir yer bulduğumuzu düşünüyoruz. Şimdi size nehrin orayı göstereceğim. Böyle. Dinlenmeye geçti herkes. <laughs>
Giyim stilim çok tek düze.
Güzel manzaramızda bir günaydın çekeyim dedim şöyle.
Gitmiş mi adam?
Bu sabahki kahvaltı bayağı bir sağlıklı oldu. Süpürgemiz. Böyle küçük kırıntılar almak için bayağı iyi.
Bir de Ela bak.
Oo, koltuğu kaldırıyor.
Turbo.
Side'de kaldığımız yere geldik. Geçen sene şurada karavanla konaklayabilmiştik ama artık yasaklanmış o da. Bu otellerin olduğu bölgedeyiz. Daha açılmamış. O yüzden sezon açılmadığı için de plaj temizleniyor falan. Bayağı bir iş var. Tadilat var her yerde.
Ha? Oo bak bak.
Oo, istemiyor.
Girilir buraya.
Tarihi Side Antik Kenti'ne uğramadan olmazdı. Side, antik dönemde önemli bir liman şehriydi ve çok sayıda tarihi kalıntıya sahip. Burada Apollon Tapınağı, Roma Tiyatrosu ve Agora gibi yapılar bizi bayağı bir etkiledi. Side sadece deniz turizmiyle değil, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de dikkat çekiyor.
Kafaları gitmiş.
Bu herhalde havuz olsa gerek burası. Tabii bak. Vay be. Şeyi bile koymuşlar. Merdivenleri.
Havuza iniş için mi?
Evet. Geniş çıkmış.
Biz geldiğimizde geçen sene bunlar yoktu. Yatık duruyordu. Şimdi bu Apollon Tapınağı'na bunları da eklemişler. Artık akşam oldu. Karavana geldik. Böyle bir düzenek kurduk. Bu elektrik maalesef güneş olmadığı günlerde yetmiyor. Biz de böyle jeneratörle idare ediyoruz. Şimdi bir de kek yaptım. Onu da gösteririm. Şöyle şirin bir masa kurduk. Nehire karşı oturuyoruz. Böyle biraz sanat eseri gibi bir kek yaptım. Bugün güneşli bir sabaha uyandık. Şimdi scooterlarımızı hazırlıyoruz. Bu nehir boyunca bir gezinti yapacağız. Doğan da lastikleri şişiriyor.
Background müzik yapayım.
<laughs> Tek sıra gidiyorlar. Doğan yine bir kontrol yapıyor. Bir de böyle bir alan var. Manavgat Nehri bölgenin en büyük ve en önemli su yollarından biri. Nehrin çevresi doğa ile iç içe bir atmosfer sunuyor ve akışını izlemek insanı gerçekten rahatlatıyor.
Hı, hı, hı. Bunu balla. Nasıl sallanıyor köprü?
Şeyde girişte de değil mi? Çamaşırları yıkıyoruz.
Artık çamaşırlarımızı yıkadık, dinlenmeye geçtik onlar kururken. Biz Manavgat'ta böyle zaman geçirdik. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.